Merhabalar dostlar. 10 Mart 2025 9.34 geçe kamu aydınlatma platformuna Birleşik Mühendislik Isıtma Soğutma Havalandırma Sanayi ve Ticaret AŞ hem ısıtıyor hem soğutuyor arkadaşlar. Arkasından bir de havalandırıyor. Özel durum açıklaması gelmiş. Bağlı ortaklığın yeni iş bağlantısı. Hemen bakalım haberimize. Şirketimizin bağlı ortaklığı Erde Mühendislik Sanayi ve Ticaret AŞ Equinix Data Center projesi 4 ve 3 arkadaşlar. Elektrik tesisat işleriyle ilgili yapılan ihale teklif verilmiş olup işveren Rönesans Endüstri Tesisleri ihalenin lehimize sonuçlandığını bildirmiştir diyor. Evet, sözleşme yok, sadece ihaleyi kazandıklarının haberi bu. Erde Mühendislik elektrik tesisat işleri için 3 milyon 906 bin Amerikan doları artı 281 milyon 150 bin Türk lirası olarak karşımızda arkadaşlar. Sözleşme çalışmalarına başlamıştır diyor. Daha sözleşme imzalanmadı. Proje kapsamında imzalanacak sözleşme bedeli güncel kurla toplam 508 milyon 352 bin TL olarak karşımıza çıkıyor. Proje süresi 10 ay sürecek şekilde planlanmıştır diyor. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Tabi şirketin hissesi şu anda herhangi çok ciddi bir yukarı doğru çıkış sağlayamadı. %1.89 artıyla kapattı ki gün içerisinde en yüksek 14.36, yani gün içerisinde arkadaşlar yaklaşık %4'e kadar çıkmıştı. %4-4.5 civarı, sonra bir geri çekilme yaşamış. %1,89'da kapatmış. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.